İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Konya ziyaretinde gazetecilere bazı açıklamalarda bulundu. İktidara yönelik açıklamalarda bulunan Ekrem İmamoğlu, "Bizim planımız belli. 2023'te iktidar olmak, bu kötülükten kurtulmak. Göreceksiniz 10 milyonlarca fark yiyecekler" dedi. CHP'li 11 Büyükşehir Belediye Başkanı Konya'da bir araya geldi. Başkanlara ilgi yoğunken gözler YSK üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla 2 yıl 7 ay 15 gün hapis ve siyasi yasak cezası alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndaydı. Başkan İmamoğlu aldığı cezaya ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtladı. 2023 seçimlerine ilişkin iktidarı kızdıracak açıklamalarda bulunan İmamoğlu, "Bizim planımız belli. 2023'te iktidar olmak ve bu kötülükten kurtulmak. Göreceksiniz 10 milyonlarca fark yiyecekler" ifadelerini kullandı. İmamoğlu'nun açıklamaları ise şu şekilde. Hazreti Mevlana'nın huzurunda dualarımızı ettik. Elbette ki dualarımız memleket içindi. Bu güzel toprakların evlatları içindi. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, ailelerimiz için, özellikle çocuklarımız ve gençlerimizin geleceği için, ülkemizin hak ettiği yere erişmesi için Allah güç kuvvet versin. Özellikle hak, hukuk, adalet için dua ettik. Allah memleketimizi adalet yoksunu, vicdan yoksunu, erdem yoksunu insanlardan ve siyasilerden korusun. Şu anda tarihlenen ceza çok acımasız, çok vicdan yoksunu bir ceza. Uzun yıllar bir bireyi siyasi yasaklı kılabilecek, hatta içinde hapsolan bir ceza. Elbette üst mahkemeler var. Ama biz hala bu süreçle ilgili her ne kadar farklı yorumlar olsa da özellikle hükümet mensupları tarafından, en başta Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bence kendisinden beklenen hiçbir sözü bu konuda söylemedi. Vatandaşımızın vicdanında bu karar bir mahkeme kararı değildir. Vatandaşımızın vicdanında bu karar siyasi bir karardır. Siyasi baskıyla verilmiş bir karardır. Bu mahkemenin ilk hakiminin görevden alınarak istedikleri kararı vermediği için, adil olduğu için başka bir ile sürülmesine hala hiçbir ses çıkarmayan HSK'nın duruşu bile bunun bir siyasi karar olduğunun ispatıdır. Bir soruşturma açsanıza, bu kadar dedikodu var. Hakim hakkında bu kadar iddia var. Bir soruşturmayı başlatsanıza, gidip hakimin ifadesinizi alsanıza, bakalım hakim ne diyecek sizlere. Siyasi bir karardır. Baskı ile verilmiş bir karardır. Hala konuşan hükümet yetkilileri aralarında top çevirmektedir. Bıraksınlar top çevirmeyi. Bu konuda iradelerini ortaya koysunlar. Madem mertçe bir mücadeleye hazırlar, bu yanlış bir karardır. Böyle bir karar mı olur? İstinafta bu kesinlikle dönmeli desinler. Yorum dahi yapamıyorlar. Çünkü yüzleri yok. Karnından konuşanlar var. Ama diliyle bunu söyleyen AK Partili dostlarımız da var. Adaleti ve vicdanı yüksek AK Partili dostlarımıza da ben bu anlamda teşekkür ediyorum. İçlerinde eski başbakan yardımcıları, bakanlar ve milletvekilleri var. Bu bağlamda kendi insanlarına dahi yaptıkları yolculukları izah edemeyecekler diyerek sözlerini bitirdi.